Vücuttan ödem, toksin atıp karaciğere rahat bir nefes aldırıyor. 300 milim ölçüsünde büyük su bardağımıza sıcak suyumuzu aldıktan sonra bir çay kaşığı dolusu zencefilden yararlanıyoruz. Zencefil faydaları ve kilo vermeyi kolaylaştırıyor. Sindirim sisteminin sağlıklı bir şekilde çalışmasına destek oluyor. Metabolizmayı hızlandırıcı bir etkisi bulunuyor. Zayıflatma etkisinin yanında toksinleri vücuttan uzaklaştırıyor, bağışıklık sisteminin güçlenmesine destek oluyor. Şimdi yarım taze sıkılmış limonun suyu. Limonumuzu sıktıktan sonra son malzememizi ekleyeceğiz arkadaşlar. Yağı yağ ile çözündüreceğiz. Bir çay kaşığı Hindistan cevizi yağı. Yağ oksidasyonunu arttırarak vücudun yağ depolama oranını azaltacaktır. Hindistan cevizi yağı kısa sürede etkisini göstererek vücudunuzdaki yağların temizlenmesine katkı sağlıyor. Bu arada kanalıma abone olup tarifimi tüm sevdiklerinizle paylaşmanızı rica ediyorum. Teşekkürler ediyorum. Şimdi 10 dakika kadar ilk sıcağının çıkmasını bekliyoruz ve bu arada da çayımız demini almış oluyor. Bunu nasıl tüketeceğiz? 7 gece boyunca yatmadan 2 saat kadar önce yudum yudum içiyoruz. Gün içinde en az 2 litre su içmeye özen gösterip biraz da yediklerimize daha da dikkat edersek 7 günden fazla devam etmek isteyenler 7 gün ara verip bir tertip daha uygulayabilirler. Hamile ve kronik rahatsızlıkları olanlar doktoruna danışmadan lütfen kullanmasın. Malzemelere karşı hassasiyetiniz varsa kullanmayınız. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Hoşça kalın.